Siz de üniversitenize gidiyorsunuz. Gidin lan artık. Gidecekseniz gidin. Yormayın beni. <laughs> Abi acayip eğleniyorum şu an. Sessizlik mi istiyorsun? İnsan mı sevmiyorsun? Marmara Üniversitesi <laughs> RT kampüsüne hoş geldin. Atmışsın oraya mühendislik öğrencilerine. Yani adam akıllı kahve alabilecekleri bir yer yok. Yıllardır otomattan kahve içiyoruz. İçinde ne olduğu ne olmadığı belli değil. Çok fazla insanla tanışacaksınız. Çok farklı karakterler göreceksiniz. Çünkü 81 ilden insanlar geliyor. Akademisyenlerle öğrenciler arasındaki iletişim. Kulüpler aktif mi? Sosyal yaşam kolay mı? İnsanlarla hızlı kaynaşabilir miyim? Etkinlikler yapıyorlar mı? Umarım bu videodan sonra üniversiteden atmazlar beni. Son yıl bitireceğim zaman atılmam umarım. Bugün biraz gerçeklere konuşacağız arkadaşlar. İlk defa tanışıyorsak ben Özgür. Marmara'da bilgisayar mühendisliği okuyan ve 4. senesinde bitiren bir mühendislik öğrencisiyim. Bu video bir üniversitenin tanıtım filmi değil arkadaşlar. Hislerimi ve yaşadığım deneyimleri aktaracağım size. Şunun da altını çizmek istiyorum. Marmara Üniversitesi'ni yermek veya övmek amacım değil. Benim babamın oğlu değil Marmara Üniversitesi. Samimi bir video olsun. Duygularımı, hislerimi size aktarayım, bilgilendireyim. Siz de üniversitenize gidiyorsunuz. Gidin lan artık. Gidecekseniz gidin. Yormayın beni. İlk olarak ulaşım ve şehir imkanlarına bakalım. Bu videoyu sadece Marmara tercih edecekler için değil, farklı şehirlere gidecekler için de lütfen öncelikle ulaşım ve şehir yaşamını araştırın. Konaklama, yeme içme, güvenlik, üniversiteye ulaşım. Çünkü bunlar çok ciddi masraf ve zaman masrafı yaratabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi Marmara'ya gelelim. Marmara Üniversitesi'nde ulaşım kolay mı? Geçmişten aşırı zordu geçmişte. İğrenç bir ulaşım muhabbeti vardı. İşte M4 metroya biniyordun, metrodan ta okula kadar yürüyordun. İlk ben RT kampüsünden bahsediyorum. İlk gelenlerdenim kampüse, ilk böyle çivilerini çakmıştık. O dönem iğrençti ama şu an o döneme senin gitmene gerek yok. Şu an ulaşım konusunda ben çok sorun yaşayacağını düşünmüyorum. İstanbul'un yoğunluğu ve trafiği öğrencileri zorluyor mu? Bu konuda şunu söyleyebilirim. Sadece Marmara nezdinde değil, İstanbul'un herhangi bir yerinde ulaşım sağlayacaksanız minimum 30 dakika ile 45 dakika arası çok iyi bir zaman kabul ediliyor ulaşım konusunda. Bunu normal görün. 1 saate kadar bu sarkabiliyor. Doğaldır. İstanbul için gerçektir. Bu da bilgi olarak size dursun. Diğer konu üniversitenin çevresinde konaklama durumu nasıl? Yani işte özel yurt, ev, yurtlar var mı? Marmara'nın kendi yurtları var mı? Bunların hepsi var. Ev fiyatları orta ve orta segmentin bir tık üstü. Benim geldiğim dönemde özellikle bu kadar pahalı değildi ama şimdi artık üniversite yerleştiği için kira segmenti 20 ile 30 arası başlıyor diye biliyorum ben. 20 ile 30 bin arası kalan arkadaşlarım bu arada kalıyor. Şu konuda çok avantajlısınız. Eğer çıkıyorsa İki tane KYK yurdu var. Marmara'nın kendi yurdu da var aşağı tarafında. Bu yurtlar Marmara'ya çok yakın. Yani İstanbul'a göre Marmara'ya yakın. Bu konuda çok avantajlısınız. Bir otobüste hem Haydar Aliyev'den hem de Mimar Sinan'dan direkt kampüse ulaşabiliyorsunuz. Bu bir Başıbüyük'teki tıp fakültesi içinde, eczacılık fakülteleri içinde, mühendislik içinde, yeni taşınan kampüste de, Göztepe'de de Marmaray tarafından zaten kolay bir ulaşım var. Konaklama açısından da bahsediyorum. O tarafta da yurtlar var. Kampüsün çevresinde yeme içme konusu nasıl? Ya şimdi burada artık girmeye başlıyorum. Bu benim çok sinirlendiğim bir nokta. Hiç hoş değil üniversite adına. Göztepe'de bu iş oturmuş. Göztepe'de bir sıkıntı yok. Yani Göztepe'de okuyacaksanız yeme içme, işte çevredeki alışveriş yapabileceğiniz şeyler fazlasıyla var. Hem kampüsün içerisinde hem kampüsün dışarısında. Ama Marmara'nın RTE kampüsünde olacaksanız, altını çiziyorum RTE ve Başıbüyük tarafında. Burada üniversitenin içerisinde kahve içmek istiyorsanız, hani bir ne bileyim bir kafeye oturup kahve içmek var ya. Üniversitenin içerisinde hala 2025 yıl oldu. Ben 21'de girdim. 4 yıl bitti. İçeriye daha adam akıllı bir şey yapmadılar. Teknoloji fakültesinin orada bir tane sadece oturabileceğim böyle kafe gibi bir şey var. Birkaç sandalye atılmış. Kocaman fakülteye kaç hektar diye bahsettiğin yere içeride hiç böyle alışveriş yapabileceğin, oturabileceğin, sosyalleşebileceğin bir şey yok. Bilgin olsun 2025 tarihi için. 26'da ne olur bilmiyorum. Atmışsın oraya <laughs> mühendislik öğrencilerine. Yani adam akıllı kahve alabilecekleri bir yer yok. Yıllardır otomattan kahve içiyoruz. İçinde ne olduğu ne olmadığı belli değil. Sefasını çektik. Umarım sefasını sürersiniz arkadaşlar. İyileşmesini, iyi bir noktada olmasını isterim. Diğer bir konu güvenlik. Yani kampüsün çevresi ve etrafı güvenli mi? Ben 4 yıldır gelip gidiyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Kampüsün çevresinde yeme içme pahalı mı? Yani şunu söyleyeceğim. Türkiye'nin çoğu şehrini gezdim. 40 küsür şehri işte hem bisikletle hem motorla gezdim. Genel olarak absürt bir pahalılık yok. İstanbul şöyle bir şehir. Sen çok mu zenginsin? Kardeşim sana hitap mekanları var. Orta segmentlisin. Orta segmente de hitap fiyatları var. Alt segment yemek istiyorum, ucuz yemek istiyorum, öğrenciyim ben diyorsan o da var. Üniversitenin interneti iyi mi? Yani bence üniversite öğrencisi için bu önemli olan bir şey. Ben bütün videolarımı işte 4 yıldır hem kullanıyorum Marmara'nın internetini. Bu videolarımı yüklüyorum. Bir saatlik videoyu 3-4 dakikada yüklediğim oluyor. O yüzden Marmara'da internet konusunda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Kütüphane durumu nasıl? Yani 7/24 açık mı? Kütüphaneleri var mı? Göztepe'deki açık. Mis gibi de kütüphanesi var. Ben Göztepe'ye bayılıyorum. Sınav döneminde hep Göztepe'ye giderim ağırlıklı olarak. Ama yukarı kampüste kütüphane yok. Ufak bir alan yapmışlardı böyle çalışma için. Kendi ofisleri var işte. Örnek veriyorum Teknoloji Fakültesi'nin üst tarafında çalışılabilecek alanlar var.
O kadar büyük kampüse kütüphaneyi hala adam akıllı yapmamaları bana akıl fikir işi gelmiyor yani. Üniversitenin zaten hani asıl zaman geçirilecek yeri kütüphanesidir böyle bir şey üretmek için. Üniversitenin yemekhanesinde fiyatlar nasıl, kaliteli mi? Ben beğeniyorum. <laughs> Belki de ben her şeyi yediğim için olabilir. Her şeyi yiyorum böyle ahtapot gibi. Yani özetle ucuzdur. Şu an 45 lira oldu yeni dönemde. Yani yazın zamlandı. 25 liraydı, 45 lira oldu. Pahalı mı ucuzu tartışmasını yapmayacağım. Çünkü her şey zaten çok pahalı. Girişmeyeceğim artık oralara. Beklentinizi karşılar. Orta segmentte, ortanın bir tık üstü. Beğenen arkadaşlar da var, beğenmeyenler de var. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Siz de kendiniz gelip deneyimlersiniz. Yenir. Seviyorum ben. Yiyorum da. Birazdan da yemek yemeye gideceğim videoyu editlerken. Hem okulda onları halledeceğim hem de çalışacağım. Kampüste sosyal alanlar var mı? Gelelim işte buna. Göztepe için uygun olduğunu söyledim. Kafeler ve benzeri var ama yukarı kampüs, yeni taşınan kampüste ki yüksek ihtimalle siz yukarı kampüse geleceksiniz. Bomboş. İçeride yapılacak tek şey derse gitmek. Yani öğrencilerin yaptığını söyleyeyim. Derse gidiyoruz. Derse dinliyoruz. Otomattan kahvemizi alıyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Bütün döngü bunun üzerine gidiyor abi. Yani 4 yıldır ben o fakültede bunu yaşıyorum. Nerede kardeşim bu kafeler? Yani yemekhane yapıldı, tamam mı? Çok büyük bir alan. Gerçekten yemekhanesi şu an Marmara'nın RT kampüsündeki çok büyük. Altları bomboş. Yani ne zaman yaptıracaksınız? Kaç yıl sonra olacak bu? Ya biz hiçbir şey görmedik yani. Bilmiyorum hani bu işin şeyi biz miyiz? <laughs> Denek ben miyim Altan diyor ya. Denek ben miyim Altan? Ne diyeyim abi ya? Umarım sizin zamanınıza yetişir. Güzel olacağını düşünüyorum kampüsün ama bizden geçti. Eğitimi kalite olarak kötü değil. Okunur. <laughs> Yani böyle okunur derken de şey anlamında değil hani. Gerçekten iyi olan bölümleri var. İşte ben mühendislik adına konuşacağım. Bilgisayar mühendisliği adına konuşayım. Eğitim dili Teknoloji Fakültesinde Türkçe, Mühendislik Fakültesinde İngilizce şeklinde oluyor. %30 isteğe bağlı olan bölümler, Türkçe olan bölümler de var. Bu da bilgi olarak sizde dursun. Teorik ve pratik konusunda mühendislik fakültelerinde daha çok teorik eğitim verilirken teknoloji fakültelerinde uygulamalı bir eğitim oluyor. Çok fazla stajlar var, iş yeri eğitimi var. İsterseniz bununla ilgili detaylı bir video yine çekeriz. Ama mühendislik fakültelerinde de bir tık daha fazla teorik ve stajlar biraz daha az oluyor. Biri akademi tarafını daha çok geliştirirken biri sektöre hazırlık yapıyor. Hemen maddelerime bakıyorum. Bir sonraki konuşacağımız konu Erasmus ve yurt dışı imkanları yandal çift anadal. Bunların hepsini tek bir kümeye koydum. Marmara'da bu konu arkadaşlar bir tık daha rahat. Ben öyle gördüm. Çok fazla arkadaşım Erasmus'a gitti. Çift anadal, yandal üniversiteler arasında daha rahat yapılabiliyor. Bu konuda da bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Akademisyenlerle öğrenciler arasındaki iletişim.
Bu konuda bir sorun yaşamadım. Hocalarımız ellerinden gelince destek oluyor. Hem deprem döneminde işte ben Hataylıyım. Hem o dönemde olsun hem bundan sonraki dönemde bir konuda bilgileri varsa ellerinden geldiğince aktarıyorlar. Öğrencilerle böyle ast üst ilişkisi yaşayan bazı akademik hocalar vardır ya. O tarzda ben bir sorun görmedim. Hocalarımıza ulaşabiliyoruz. Staj olanakları ve diğer bir konu mezuniyet sonrası iş bulma konusunda üniversite etiketi. Üniversitenin bir etiketi var. Yani Marmara Üniversitesi'nin bir etiketi ve köklü geçmişi var. Bunun hakkını yiyemem. Staj bulma tarafına geleyim. Üniversite, şu nezde bakmanızı istiyorum. Üniversite arkadaşlar bir iş kurumu değil. Yani size iş bulmak için, bir staj bulmak için ve benzeri bulunan bir yer değil. Daha çok akademi tarafında eğitim verilen, belli standartlar olan bir kurum. Staj buluyor mu Marmara Üniversitesi? Staj bulmuyor. Böyle bir amacı yok. Ama destek oluyor mu? Hep bu soru olur yani. Staj bulmada destek oluyor mu? Firmalar geliyorsa bir iletişime geçiyor. Aktarabilecekleri bir öğrenci varsa aktarıyorlar. Ama ben üniversitenin tutup da hani staj bulduğunu görmedim. Bizim bölümde çok fazla kişi açıkta da kalan oldu staj bulamayan, iş yeri eğitimini yapamayan. Bu konuda devasa bir desteği yok. Dürüst olayım. Öğrenciler biraz daha kendi halinde bulabiliyorlarsa bulabiliyorlar. Hoca da yönlendirebiliyorsa 1-2 öğrenci, 3 öğrenci gidiyor. Marmara'da çok fazla kulüp var. Kurulmuş. Kendiniz de hala kurabilirsiniz. Çok fazla insan <laughs> kulüp kuruyor. Bu etkinlikler oluyor. Genelde üniversitede, diğer üniversitelerde de benzer durumlar yaşanıyor. İşte konuşmacılar çağrılıyor. Yapılacaksa bir teknik gezi yapılıyor. Bir yere gidiliyor. Bu konuda ben diğer üniversitelerden devasa bir farklılıklar yok. Ama bence kulüplerin çok daha farklı şeylere katkıda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Sadece bir konuşmacı çağırmamaları gerekiyor. Yani sadece ufak bir organizasyon yapmamaları gerek. Daha büyük şeyler bekliyorum ben. İlk geldiğinizde de zaten böyle bütün kulüplere böyle paldır küldür giriyorsunuz. İlla ki tanışacağınız insanlar olacaktır orada. Faydalı da ben olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer türlü kaynaşmak bir insan yani pat diye gittiğinde, örnek veriyorum işte kadın erkek ilişkisinde bir daha garip karşılanabiliyor ama tanıdık bir ortamda bir iletişim kurup insanlarla sosyalleşmek biraz daha aynı fikirlerin altında bulunduğunda daha rahat oluyor diye söyleyebilirim. Üniversitede festivaller ve bahar şenlikleri. Bu konuda uzatmayacağım. Net düşüncemi söyleyeceğim. Marmara'da festival yapılıyor mu? <laughs> Yapılıyor. Ama ben bunu yani yeterli bulmuyorum. Örnek veriyorum işte bir festival yılı vardı. Kaç yılda hatırlamıyorum. Çuval yarışı, yok yumurtayı ağza taşıma. Değişik değişik festivalle ilgili şeyler vardı. Yani bir İTÜ'nün bir karşıdaki üniversitelerden, yani Avrupa yakasındaki üniversitelerin yaptığı festivallerle arkadaşlar alakası yok. Ben Marmara'da bunun iyi yapıldığını düşünmüyorum. Böyle bir beklentiniz varsa olmasın. Ama şunu söyleyebilirim. İstanbul'da o kadar çok festival ve etkinlik var ki üniversitenin bu şekildeki etkinliklerine çok ihtiyaç duymayacaksınız. Hatta şu an İstanbul Festivali var. Ağustos ayında oluyor işte, Temmuz'da aynı şekilde Milyon Fest, konsere gelenler oluyor, işte ücretsiz konserler oluyor. Çok fazla şey var İstanbul'da.
Bu konuda canınızı sıkmayın. Üniversitedeki bir etkinliğe gidemediniz diye de çok bir kaybınız yok. İstanbul gibi büyük bir şehirde bahsediyorum. Özetle bu açık kapanacak bir açık. Diğer arkadaş edinmek kolay mı? Yani şu zamanda insanla tanışmak kolay ama kalıcı olarak, değer olarak kendinize katabileceğiniz insanları bulmak gerçekten zor bu çağda. Bu sadece üniversite çerçevesinde bir olay değil. O yüzden umarım güzel insanlarla karşılaşırsınız. Şöyle de bir abi tavsiyesi değil, yanlış anlamayın beni. Sadece bir arkadaşınız olarak çok fazla insanla tanışacaksınız. Çok farklı karakterler göreceksiniz. Çünkü 81 ilden insanlar geliyor. Bunlar arasından size değer katabilecek, hayatınızı paylaşabileceğiniz, birbirinize yeni yollar, yeni arayışlar katabileceğiniz insanlarla lütfen devam edin. Her insanın sözüne her şeyinizi açmayın. Dikkat edin, üniversite lise arkadaşlığı gibi değildir. Bilginiz olsun. Bak üzerine basıyorum. Bilginiz olsun. Şimdiye kadar hep böyle kalıp ifadeler ve soruları konuştuk ama ben videonun burasına kadar gelen kişilerle birkaç böyle üniversiteye gelmeden bilgin dahilinde olsun, hani cepte dursun, belki işine yarar diye birkaç şeyde konuşmak istiyorum. Üniversite Marmara'dan sınırlı değil, üniversite hayatı. Yani derse gidip dersten çıkıp odanıza kapanmayın. Gezebileceğiniz yerler varsa gezin. Üretebiliyorsanız üretin. Okuyabildiğiniz kadar okuyun. Yeni insanlar tanıyın. Lise eğitimiyle üniversite eğitimini lütfen ayırt edin. Burada size belli bir ders anlatacaklar ve siz o dersten sonra kendiniz üretmeniz gerekecek. Kendiniz öğrenmeniz gerekecek. Bu hayat size çok farklı gelecek lise hayatından ilk aşamada. İlerledikçe, biriktirdikçe, yeni insanlar tanıdıkça ilk yıl belki tam istediğinizi alamayabilirsiniz ama ilerleyen yıllarda bunlar katlanarak artacak ve size çok güzel dönütleri olacak. Umarım güzel bir üniversite zamanı geçirirsin. Sınava çalıştın, emek gösterdin. Eğer faydalı bulduysan içeriği de senden ricam, ben bu odada mühendislikle ilgili ve üniversite hayatıyla ilgili çok fazla içerik üretmek istiyorum. Burası daha çok hazır değil. Bu bana hediye geldi. İkinci el bir şey, sıfır olmasına gerek yok. Önemli olan işlevi. Burada ben içerikler üretmek istiyorum, değer katmak istiyorum, yeni insanlarla tanışmak istiyorum. Öyle arkadaşlar, hani buradaki içeriklere şahit olmak istersen, ne bileyim, yani beraber zaman geçirmek istersen fayda katacağını düşünüyorum bu kanalın sana. Destek olmanı da isterim. Aşağıdan da en sonunda söyleyeyim bunu, abone olabilirsin. Kendinize çok dikkat edin. O zaman ne diyelim? Güzel bir tercih dönemi olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.